Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. SnowRunner oyunu için direksiyon seti ayarlarından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten direksiyon setine yakışan bir oyun. Ee, biz de arkadaşlar bildiğiniz gibi Logitech G yirmi dokuz ve shifter var. Şimdi sizlere şuradaki tuş fonksiyonlarından ve ayarları nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle E S C tuşuna bastığınızda ayarlara giriyorsunuz. Ve burada direksiyon seti yazıyor. Buraya otomatik geldiyse zaten her şey ayarlıdır arkadaşlar. Eğer gelmediyse buradan seçim yapıyorsunuz. Logitech'i buluyorsunuz. Bakın burada markalar var. Gördüğünüz gibi. Ve aşağıdan da arkadaşlar G yirmi dokuzu ayarlıyorsunuz. dokuz yüz yirmi ile oynayanlar dokuz yüz yirmiyi seçiyor arkadaşlar. Diyelim ben şanzımanlı oynamak istiyorum mesela. O zaman yirmi dokuzun şanzımanlısını seçiyorsunuz. Yani buradan, e, seçimleri yapıyorsunuz. İlk başta markayı seçiyorsunuz. Buradan modeli ve istediğiniz türü seçiyorsunuz. Arkadaşlar direksiyon hassasiyetini altı civarında tutun. Yoksa çok sert veya çok yumuşak olabiliyor. E, burada arkadaşlar öyle önemli bir durum yok. Yani bunları gene isterseniz değiştirebilirsiniz. Sadece fren, e, hassasiyeti var. E, frenin böyle A B S tarzı küt diye durmasını istiyorsanız biraz şuralara getirin. Şu anki ayar bir ayarı normal, yani standart bir kamyon ya da jip fren sistemine benziyor arkadaşlar. Gerçekte birebir. Ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Klavye ile oynayan arkadaşlar kontrollerden, e, joystickle, kollarla, gamepad ile oynuyorsanız onu da buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Gene seçimler gelecek. Yani şu an bağlı olsaydı aynı bu şekilde geliyordu arkadaşlar. E, şimdi ben size arkadaşlar biraz tuş fonksiyonlarından bahsedeyim. Ben şöyle yaptım. Zaten vitesle oynadığım için arkadaşlar vitesi bozmadım. Vites gene aynı vites. Ama, e, kamera için şu tuşları kullandım arkadaşlar. Bakın böyle bir rahat bir kamera sistemim var. Diyelim ki böyle çok hızlı oynamasını istemiyorum. Açı açı ilerletmek istiyorum. O zaman şu hareketi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya verdim kamera hassasiyetini. Ortadaki tuşa bastığımda map açılıyor. Haritalar bu şekilde çıkıyor. Büyük harita arkadaşlar bu. Options tuşu ayarlara geliyor arkadaşlar. Yani E S C. Onun dışında kornayı verdim L üçe.
Arkadaşlar burada, e, gene aracın iç dış kamera sistemi. E, burada diferansiyel, yuvarlakta arkadaşlar aydınlatmalar, karede dört çekiş. Yani burada gerçi bu araç biraz fazla tekerli ama yani arka ve ön tarafı hareketlendiriyor çamura falan girdiğinizde. Zaten oyunun ilk videosunda bunu anlattık. X'i arkadaşlar gördüğünüz gibi motoru çalıştırma, kapatma olarak ayarladık. Bir de şurada, e, iki tuşumuz var. Bunlar arkadaşlar, pardon bunu anlatmıştık. Şu üsttekini anlatmadık. E, bu da arkadaşlar oyundaki V tuşu. Yani bu bizim çoğu şey yaptığımız menü tuşunu açıyor. Peki buradan ne yapıyoruz? İşte vinç'i bağlayabiliyoruz. Römorku, aracı kurtarmayı veya arkadaşlar işte gene motor durdurma gibi. Yani aklınıza gelmeyen şeyleri buradan yapıyorsunuz. Hiçbir şey yapmasanız bile arkadaşlar buna basın. Ee, ne kadar mazotunuz kaldı, motor durumu nasıl, lastik durumu nasıl, her şeyi buradan öğrenebilirsiniz. Ya da yan taraftaki menüleri görebilirsiniz. El freni mi, dört, e, açık mı el freni ya da dört çeker açık mı, diferansiyel açık mı, hangi vitestesiniz, hepsini görebiliyorsunuz. Bir de şu alt tuş var arkadaşlar. Bu alt tuşu mesela, e, böyle şeylere verebilirsiniz. Görevlere, profillere, başarılara, hangi araçlarla gideceksiniz ya da hangi haritalardasınız. Böyle bilgiler için bir şeyler yapabiliriz. Onun dışında arkadaşlar gene burada vites değiştirme adına, e, ben sol tarafı şöyle vitesleri ayarlamak için gene verdim ama ben normalde bakın şu anda debriyaja basıyorum. Hani bu işlemleri zaten ben vitesle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle taktığım zaman bakın gördüğünüz gibi bu şekilde işletiyoruz. Ya da şöyle yapıyoruz, geriye takıyoruz falan filan. Ee, bir de arkadaşlar yan tuş var. Arka taraftaki kol. Bunu da el frenine verdim. Böyle el frenini hemen buradan hallediyoruz. Ee, ben arkadaşlar bildiğiniz gibi direksiyon setinde pedallarla gazı, freni, vitesi, her şeyi kullanıyorum. Bu şekilde oynuyorum. Ayarları böyle yapabilirsiniz. Tabii sizin istediğiniz gibi e, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bahsedeceğimiz başka bir şey kalmadı. Hassasiyet şu anda şöyle göstereyim. Bakın ne çok sert ne çok yumuşak, yani bir kamyon niteliğinde. Tabii araca göre de değiştirebilirsiniz. Daha sert olmasını istiyorsanız, daha yumuşak olmasını istiyorsanız ayarlayabilirsiniz.